Hepinize merhabalar. Bugün Boğa burçları için Kasım ayının 3. haftasında tarot açılımı gerçekleştireceğiz. Önünüzde gördüğünüz her bir desteği ayrı bir açılımda kullanacağım. Şimdilik kenara alıyorum ve genel enerjilerle başlıyorum. Bakalım Kasım ayının 3. haftası için boğa burçlarını bekleyen genel enerji ne? Değişim rüzgarı geldi. Daha iyi bir seçeneğin var. Ve dersler geldi. Burada öğrenmeye direndiğiniz bir ders olduğunu ve Kasım ayının 3. haftasında artık değişmeye başlamanız gerektiğini, çünkü bu değişimle birlikte size daha iyi bir seçeneğin geleceğiyle ilgili bir enerji söz konusu. Evet, şimdi başlayalım açılımımıza. İlk olarak genel etkilere bir bakalım. Kasım ayının 3. haftası için boğa burçlarını bekleyen genel etkiler neler? Kupa üçlüsü ve Kılıç Şövalyesi, Tılsım Kraliçesi ve Değnek Dörtlüsü. Burada genel etkilerde içinizde bir kutlama enerjisi olacak. Çünkü mücadele ettiğiniz bir konuyla alakalı artık bir sonuç aldığınız bir hafta olacak boğa burçları. Onun dışında dışsal etkilerde şimdiye kadar yaptığınız bir şey artık sonuçlanacak. İş başvurusunda bulunduysanız eğer bu iş başvurusu olumlu bir şekilde size geri dönüşü olacak. Uzun vadede size büyük kazançlar getirecek bir durum söz konusu. Ortaya bir proje koyduysanız artık bunun sonuçlandığı, yayınlandığı, herkes tarafından bilinen bir başarı durumu söz konusu. Siz bunu kutlama enerjisinde kutlayacaksınız ve dışsal olarak da artık herkesin bildiği, somutlaştığı, ortaya konan bir gerçeklik durumu söz konusu. O yüzden olumlu haberler boğa burçları için artık Kasım ayının 3. haftasında gerçekleşecek. Gelelim şimdi iş ve kariyere. Değnek Kraliçesi, İmparator kartı Adalet kartı ve Dünya kartı. Büyük arkana kartlarından geldi. Evet, boğa burçları artık bir döngü tamamlanıyor ve adalet devreye giriyor. Yani hakkınıza sahip olmanız gereken, size değer görülen, gerçekte, somutlukta şimdiye kadar harcadığınız emek neyse. Belki uzun bir süredir iş başvurusunda bulunuyordunuz ve kabul edilmiyordu ya da bir haber bekliyordunuz ve geri dönüş olmuyordu. Ve uzun bir süre sıkıntı çektiniz ama artık Kasım ayının 3. haftasında tüm bu döngüler kapanıyor ve sizin dünya anlamında ortaya koymaya çalıştığınız maddesel konularla ilgili artık güçlü etkilerle birlikte bunların karşılığını somut bir şekilde aldığınızı göreceğiniz bir hafta olacak. Kasım ayının 3. haftasında şimdiye kadarki yaşadığınız o iş ve kariyer anlamındaki olumsuz döngü kapanıyor ve sizin için yeni güzel iş başlangıçları söz konusu. Şimdi gelelim aile ve arkadaşlık ilişkilerine. Ailede kalp kırıklıkları ve arkaya dönüp gitme enerjileri hakim. Arkadaşlıkta ise kafa karışıklığı ve temkinli. Burada aile ve arkadaşlık ilişkilerinde birazcık olumsuz durumlar söz konusu. Belki şimdiye kadarki yaşadığınız sıkıntılar ailenize, arkadaşlık ilişkilerinize yansımıştı negatif bir şekilde. Ve bunun etkileriyle birlikte aslında burada kalp kırıklıklarına arkaya dönüp gitmek de var. Şuraya bir kart açmak istiyorum. Tamam, şimdi oldu. Şimdi ailedeki bu şimdiye kadarki yaşanan aradaki tartışmalar, kırgınlıklar, kalp kırıklıklarına artık arkanızı döneceksiniz. Yani aile konularında uzun vadeli bu kalp kırıklıklarını, kırgınlıkları tamir edecek ve olumlu ilişkilere dönüştürecek bir emek harcama süreciniz olacak burada. Artık kalp kırıklığına arkanızı dönüyorsunuz. Arkadaşlık ilişkilerinde ise çok fazla kafa karışıklığınız ve temkinli olduğunuz bir durum söz konusu. Çünkü geçmişle bağlantı kuruyorsunuz. Burada arkadaşlıklarınıza dair kendinizi güvende hissetmediğiniz bir süreç var ve geçmişteki arkadaşlarınızı, arkadaşlıklarınızı özlüyor olabilirsiniz. Burada geriye dönüş ve gerçek dostluğu, gerçek arkadaşlığı arama gibi bir durum söz konusu olacak. Ama ailede kalp kırıklıklarına artık arkanızı dönerek olumlu ve iyi bir şekilde ilişkileri sürdürmeye ve bunları uzun vadede ilmek ilmek işleyerek daha iyi bir hale getireceğiniz hafta söz konusu olacak. Şimdi gelelim aşka.
İlk iki kartı siz olarak aldım. Minare ve kılıçların içi olanı. Diğer iki kartı ise aklınızdaki kişi olarak aldım. Dinarların ası ve değneklerin onlusu. Burada sizin enerjinizde bir yıkım söz konusu ve bu yıkımla birlikte çok keskin ve soğuk bir enerjide olacağınızı söylüyor. Aklınızdaki kişilerde ise tam tersi bir tamamlanma, tamama erdirme ve bunu güçlü bir sevgiyle başlatma durumu söz konusu. Sonraki adıma bakalım. Şimdi ilişkinizde sizde soğuk enerjiye geçmenize sebep olan aranızda bir yıkım gerçekleşmiş. Tartışma olabilir, küslük olabilir. Ama bunun bir sonraki adımında siz Kasım ayının 3. haftası için yapacağınız şey bu küslüğü ve kırgınlığı bitirmek ve güçlü bir şekilde de karşı tarafa bunu bitirdiğine dair ve artık olumlu bir şekilde ilişkiyi devam ettirmek istediğine dair bir adım atacaksınız. Aklınızdaki kişilerde ise tamamlanma, tamama erdirme ve bunu sevgiyle yapma gibi bir enerji durumu söz konusuydu. Sizin bu adımınızla birlikte aklınızdaki kişilerde de bir kafa karışıklığı söz konusu olacak. Çünkü aranızda yaşanan bir yıkımlar var. Onun istediği ise bir tamamlanma ve tamama erdirme, mutlu bir aşk. Ama ilk önce soğuk enerjideydiniz. Şimdi adımınız daha iyi ve olumlu bir yönde. Bu onda bir kafa karışıklığı yaratacak gibi bir durum söz konusu. Peki ortak enerjiye bakalım. Kadehlerin ası çok iyi geldi. Burada kadehlerin ası ile ortak enerjide aklınızdaki kişilerde bu kısa süreli yarattığınız kafa karışıklığı bitecek. Sizin bu olumlu adımınızla birlikte de aranızda kuvvetli, mutlu, aşk dolu bir hafta başlayacak. Evet boğa burçları, genel olarak iş ve kariyer anlamında çok olumlu gelişmeler söz konusu. Ve bu konularla alakalı yaşadığınız sıkıntılar belli ki aşk ve aile, arkadaşlık ilişkilerinize yansımış. Bunlarda da artık bir tamir ve iyileştirme süreci başlayacak Kasım ayının 3. haftasında. Onun dışında gayet iyi ve güzel geldi. Hayatınızda bir şeyleri, önceki döngüleri kapatıp daha iyi ve olumlu bir yönde hayatınızdaki tüm alanları iyileştireceğiniz ve bunu ilmek ilmek eyleme geçirerek yapacağınız bir hafta söz konusu. Evet, şimdi gelelim Kasım ayının 3. haftası için boğa burçlarına şaman kehanet destesinden bir rehberlik istiyorum. Neyi bilmeliler, neyi öğrenmeliler?
Burada huş ağacı geldi. Huş ağacı yeniden doğuş anlamına geliyor ve bu açılımla gerçekten çok uyumlu bir kart oldu. Artık boğa burçları, şimdiye kadarki yaşadığınız karmik, sıkıntılı süreçler, döngüler kapanıyor ve hayatınızda güçlü bir şekilde iş ve kariyer anlamında gelen başarıyla, kutlama zaferiyle birlikte hayatınızın diğer alanlarına sirayet eden, ilişkilerinize sirayet eden negatif enerjileri, negatif kırgınlıkları, küslükleri bitireceğiniz ve bunları olumlu bir şekilde iyileştirmeye çalışacağınız bir hafta. Ve bununla birlikte aslında sizin için de yeniden doğuş söz konusu. Burada her şey daha iyi, daha güzel olacak ve bunun etkilerini Kasım ayının 3. haftası için güçlü bir şekilde yaşayacak ve hissedeceksiniz. Evet, açılım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki hafta tekrardan tarot açılımında görüşmek üzere. Hoşça kalın.